Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar değerli dostlarım. Yayına hoş geldiniz. Haftalık 10 hisse değerlendirmesi için karşınızdayım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Borsa İstanbul'u değerlendireceğim. Borsa İstanbul'da bu hafta hacim çok güzeldi. Son işlem gününde Cuma günü ortalama hacmin yarısı kadar fazla 115 milyar civarında bir hacim vardı arkadaşlar. Kapanış fiyatı 9915. Ekrandan da gördüğünüz üzere arkadaşlar. En üstteki kanalın yeni bir kanal açtı burada kendine. En üstteki kanalın orta bandına doğru hareketini sürdürüyor. Sırayla direnç seviyeleri 10.086'da kanalın orta bandının bir direnci var. Daha sonra 10.408'de Fibonacci dirençleri var. Destek seviyeleri 9756, 9685 destek seviyeleri var. Şimdi ilk olarak Türk Hava Yolları hissesini inceleyeceğim. Türk Hava Yolları'nı daha önce kanalımda hatırlayacağınız üzere yükseliş beklediğini belirtmiştim. Ve takasını ve bilançosunu değerlendirmiştim arkadaşlar. Burada Türk Hava Yolları beklenen atağını gerçekleştirmeye başladı. Hacim ortalama hacmi yaklaşık 1,5 katı hacim vardı son işlem gününde. Son 3 gündür de ortalama hacmin üzerinde bir hacim var. Türk Hava Yolları kapanış fiyatı 317. Sırayla birinci direnç 320.25, ikinci direnç 333.75, üçüncü direnç 345.50, destek seviyeleri ise 309.75, 299.75, 290.50 seviyeleri arkadaşlar. Burada yükselişine devam ediyor. Bir sonraki ise Astor. Şimdi ben Astor'u değerlendirmeden önce arkadaşlar bu video içerisindeki grafikleri ve diğer borsa ile ilgili haberleri, halka arzları, diğer şirket haberlerini Twitter hesabım Geleceğe Yatırım burada paylaşıyorum. Grafikleri ve diğer şeyleri buradan, haberleri buradan takip edebilirsiniz. Bu siteyi takip etmenizi, yani bu hesabı daha doğrusu takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Instagram hesabımda Yatırım Geleceği. Burada da yine şirket haberleri, shorts videoları paylaşıyorum. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Astor hissesi 96.80'le bir kapanış yaptı. Astor uzun süredir düşüş trendindeydi. Bakıyorum. 26 Şubat 2024'ten bu yana düşüş trendindeydi arkadaşlar. Daha sonrasında birinci düşen trendini 8 Nisan günü kırdı. Daha sonra ikinci düşen trendi var. İkinci düşen trendini de daha yeni kırdı. Cuma günü kırdı. %2.87'lik bir kapanışla kapattı. Bu noktadan sonra tabii yükseliş trendi başladı diyebiliriz. Fakat önünde yakın seviyede bir direnç var. 98.75. Bu direnç biraz oyalayabilir. Birinci direnç 98.75, ikinci direnç 104.8, üçüncü direnç 109.9. Destek seviyelerimiz bir ara desteğimiz var 94.10 ve aşağıda Fibo desteği 89.75 var. Hacim ortalama hacmin 1,5 katı civarında bir hacim varmış arkadaşlar. Bir sonraki ise Doğaç.
Doğuş Otomotiv. Şimdi Doğaç hissesinde arkadaşlar bir yükselen trend durumu var. Burada bakıyorum 26 Aralık 2022'den gelen yükselen trend durumu var. Yükselen trendten daha önce üst bantlarından satış yedi. Yani şu 7 Ağustos'ta, 21 Ağustos, 14 Ağustos ve burada gördüğünüz gibi 4-5 hafta bu dirençten satış yedi. Aşamayınca tekrar geri çekildi. Fibo desteği 228.8'den tepki aldı. Daha sonra aşağıda önemli bir engulf kutusu var. Bobin de diyebiliriz aynı zamanda. Burada arkadaşlar fiyat 2 hafta oyalandı. Daha sonra yukarı çıktı. Ve en son şu anda 310.25 seviyesinde bir kapanış geldi. Bu noktada tabii yükselen trendin altında yavaş yavaş yatay yükseliş hareketlerine devam ediyor. Burada asıl yükseliş yükselen trendi yukarı kırarsa başlayacaktır. Burada arkadaşlar Doğuş Otomotiv hissesi, doas hissesi 310.25 kapanış fiyatı. Birinci direnç 318.25, ikinci direnç 338.50. Destek seviyeleri ise 298'de bir destek var. 275.5'te bir destek var. Hacim son 2 haftadır ortalama hacim bandında. Bir sonraki hisse Sasa. Şimdi Sasa hissesinde ise bir düşen trend var. Düşen trend 14 Kasım 2022'den beri devam ediyor arkadaşlar. Yani bu düşen trend kırılmadığı sürece düşüş trendi bitti, yükseliş trendi başladı diyemeyiz. Tabii ki bu düşüş trendi yukarı kırıldıktan sonra yükseliş trendi başlayacaktır. Bu noktada kapanış fiyatı 40.90. Yaklaşık son bakıyorum hatta 4 Mart'tan bu yana da 42.50 direncini geçemiyor arkadaşlar. Üzerinde kalıcı kapatamadı. Dolayısıyla 42.50 direncinin altında aşağıda da FTR kutusu arasında sıkışıklık var. Yani gördüğünüz üzere 12 Şubat'tan bu yana şu arada sıkışıklık var arkadaşlar. Tabi direnci de geçemiyor. Bu arada mal da toplanıyor diyebiliriz. Bu kırılım yukarı geldikten sonra yükseliş hareketi başlayacaktır. Kapanış fiyatı 40.90, birinci direnç 42.50, ikinci direnç 48.20, üçüncü direnç 53.40. Destek seviyeleri ise o kutumuzun üst bandı 38.68, alt bandı 35.14. Hacim ortalama hacmin altındaymış haftalık bazda. Bir sonraki ise Hektaş. Şimdi Hektaş hissesi de zaten paralel hareket ediyor arkadaşlar. Hektaş hissesinde de bir düşen trend var. 14 Kasım 2022'den gelen. Yani şurada mesela ne zaman 12 Şubat haftasında bir kırmayı denedi. Fakat ertesi hafta üzerinde kalınca olamayınca 21.34 direncine tekrardan geri çekildi. Aşağıda bir gelen yükselen trend var. 22 Şubat 2020'den gelen daha önce direnç ve destek olarak çalışan gördüğünüz üzere. Şurada da mesela direnç olarak çalışmış. Şurada destek olarak çalışmış.
Seviyeden fiyat açıkçası daha önce bir iğne attı, yukarı tepki geldi. Şu anda tam destek seviyesinde. Buradan açıkçası tepki geleceğini düşünüyorum ben. Buradan tepki gelip kırılım gelirse yukarı yönlü yükseliş trendi başlayacaktır. Kapanış fiyatı 15.42. Birinci direnç 17.06, ikinci direnç 21.34. Destek seviyelerimiz ise bir ara destek var 15.07'de. Aşağıda önemli bir FTR kutumuz var. Onun üst bandı 13.97, alt bandı 12.6. Burada hacim yine haftalık bazda ortalama hacmin altında. Bir sonraki hisse Kardemir D hissesi arkadaşlar. Şimdi Kardemir D hissesinde de yine yükselen trendler var arkadaşlar. Bir direnç olarak çalışan 7 Mart 2022'den gelen, bir de destek olarak çalışan 4 Ekim 2021'den gelen yükselen trendler var. Burada bir de düşüş trendimiz var. Ona bakacak olursak 2 Ekim 2023'ten gelen düşen trend var. Bu düşen trendi kırmadığı sürece burada yatay ve yukarı yönlü hareketine devam eder. Kırdıktan sonra asıl yükseliş hareketi başlar. Kapanış fiyatı 25.90, birinci direnç 27.52, ikinci direnç 29.92. Destek seviyelerimiz 25.08, 23.30, 21.52. Hacime bakacak olursak son 2 haftadır ortalama hacim civarında bir hacimimiz var. Bir sonraki hisse Birleşim Mühendislik arkadaşlar. Şimdi Birleşim Mühendislik'te de yine aynı şekilde yükselen bir trend var. Daha önce bir yukarı kırdı. Yukarı kırdıktan sonra ne kadar gitmiş bakalım. Yaklaşık %66 gittikten sonra şu 46-60 direncinden satış yemiş arkadaşlar. Sonra aşağıda yine bir kutumuz var arkadaşlar. Kutuyu da ben günlük grafikte çizmiştim. Aşağıdaki kutumuz FTR kutumuz aynen. FTR kutusu var aşağıda. Buradan gördüğünüz gibi bu kutudan düşüş hareketi sonlanıyor. Yeniden yükseliş hareketine devam ediyor. Bu kutudan da altta da Fibo desteği var kutunun altında. Orası da çalışmış, iğne atmış. Daha sonra gördüğünüz gibi yine yükselen trend direnci ile Fibo direnci kesişiminden satış yiyor, geliyor ve şu arada 26.76 desteğiyle FTR kutusu arasında arkadaşlar bir sıkışıklık devam ediyor. Bu haftalık grafik bakın. Mesela 18 Mart'tan bu yana yaklaşık 6 haftadır bu kutuyu geçemiyor. Bu kutuyu geçemediği için zaten yükseliş hareketi gelemiyor. Kutuyu geçtikten sonra yükselen trende yukarı kırdıktan sonra yükseliş hareketinin geleceğini düşünüyorum. Kapanış fiyatı 27.70. Birinci direncimiz kutumuzun alt desteği, pardon alt bandı direnç olarak çalışan 28.76, üst bandı 33.66 ve 37 seviyeleri. Destek seviyeleri 26.76, 23.74 seviyeleri. Zaten kapanış fiyatı 27.70'ti. Haftalık bazda hacim ortalama hacme yaklaşıyor. Bir sonraki ise VRGYO hissesi arkadaşlar. Şimdi VRGO hissesi de sert hareket yapan hisselerden birisi. Yine bir yükselen trend var 6 Kasım 2023'ten gelen. Burada yaklaşık bir 4 hafta düştü arkadaşlar. Bu trend yükselen trend direncinden satış edikten sonra 4 hafta düştü. Son 2 haftadır da aşağıdaki FTR kutusunun üst bandını aşamıyor. Burayı açtıktan sonra yavaş yavaş yatay yukarı hareketine devam eder. Asıl hareket ise yükselen trend kırılımıyla gelir. Burada kapanış fiyatı 35.42. Birinci direncimiz 35.92, ikinci direnç 36.70, üçüncü direnç 40.90. Destek seviyeleri ise 32.02 ve 30.80 seviyeleri. Hacim ortalama hacmin altındaymış. Şimdi arkadaşlar eski takipçilerimiz bilir. Yeni arkadaşlarımıza da belirteyim. Altta kayan yazıda göreceğiniz üzere bizim bir de katıl tarafımız var kanalımızın. Katıl tarafında hisseleri her gün ele alıyoruz arkadaşlar. Yükseliş beklediğimiz kırılım gelen hisseleri ele alıyoruz. Amerikan hisselerine, kripto parayla ilgili yükseliş beklediğim küçük projeleri de ele alıyorum. Şimdi burada her akşam video çekiyoruz. Bu çekilen videoda da zaten bu alarm kuruyoruz. Kurulan alarmlar çalıyor. Mesela Türk Telekom'da alarm kurmuştuk ve yükseliş beklediğim hisseler olarak hisse olarak paylaşmıştım. Bakın Türk Telekom ben mesela katıl grubuma ne zaman paylaşmıştım? 9 Ocak'ta paylaştım. 26.70'ti fiyat. Burada fincan kulp formasyonu var arkadaşlar. Burada kulp hedefi 37.46, fincan hedefi 53.55 olduğundan bahsetmiştim. Grafikte gördüğünüz üzere tam şu kırılım esnasında 26.70'te. Burada 9 Ocak'tan bu yana bakarsak 108 günde 3,5 ayda arkadaşlar %50-64'ü verdi ve kulp hedefi gerçekleşti. Yani 37.46 kulp hedefinin üzerinde kapattı. 40.22 ile kapattı Türk Telekom. Burada yavaş yavaş çanak hedefine doğru, yani fincan hedefine doğru 53.55'e de hareketini sürdürüyor. Biz bunları çok yakalıyoruz arkadaşlar. Yani katıl tarafında bu hisseleri sürekli göreceksiniz. Bunu da paylaşmak istedim. Birinci direncimiz zaten 41. Bir sonraki direnç haftalık günlük bazda arası açık direncin 53-55'e kadar açıkçası ben yükseliş bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte destek seviyeleri 37-46 birinci destek, 35-14 ikinci destek, 32-20 üçüncü destek. Hacim ortalama hacmin üzerindeymiş. Bir sonraki hisse Kocaeli hissesi. Şimdi arkadaşlar Kocaeli hissesinde de benzer bir durum var. Bakın Kocaeli'yi ben kaçta paylaşmışım? Yine katıl grubuna şu tam ikinci düşen trendi kırdıktan sonra aşağıda dönen bir kutu var. Kutu üzerinde kapanış gelmişti 29.44 seviyesinden. Buradan bir çanak hedefi belirledim arkadaşlar. Bu çanak hedefi 55.15'ti. Bakalım çanak hedefine gelmiş mi?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani bunu ne zaman paylaşmışız? 11 Aralık'ta paylaşmışız. Burada 11 Aralık'tan bu yana yani hafta sonuna denk geliyordu. Yaklaşık 77 günde arkadaşlar %85'i yakalamışız. Çanak hedefimiz gelmiş, görüyor musunuz? %85, yani ne demek bu? Çok güzel bir oran bu noktada. Aralık'tan bu yana yaklaşık arkadaşlar 4 ayda bu seviyeye gelmişiz. Hatta 4 ay bile değil, 77 günde gelmişiz. Bu 2,5 ayda gelmişiz yani. Bu da önemli. Daha sonrasında şu anda mesela daha da yukarıda. Onu da ele alacak olursak, şu kapanıştan sonra ele alacak olursak, şu kilidi açalım. Pardon. Şu an bakacak olursak %106 görüyor musunuz? 143 günde %106'yı burada yakalamışız arkadaşlar. Daha sonrasında kapanış fiyatı 59.55, tabii Kocaer bedelsiz kararı aldı. Bu da şirket için olumlu. Bedelsiz veren şirketler çünkü yani hissedarları elindeki lot adetiyle yavaş yavaş zamanla o hisse değeri de arttığı için olumlu bir durum arkadaşlar yatırımcılar için. Değerlendirenlere bereket versin. Kapanış fiyatı 59.55, birinci direnç 63.25, ikinci direnç 67.45. Destek seviyeleri 55.15 ve 47.98, hacim ortalama hacmin üzerinde arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar da. Kanala abone değilseniz muhakkak abone olun arkadaşlar. Abone olmadan izlemeyelim videoları çünkü paylaşımlar, shorts paylaşımlar da geliyor. Burada aktifliği de arttıracağım yavaştan. Buna ilişkin arkadaşlar sizlerin de aboneliğinizi bekliyorum. Çünkü abone olmadan izleyen çok arkadaşlarımız var. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi akşamlar.